Her sabah yazmalarını koklayıp bağrınıza bastınız mı? Ekmeğin arasına ne koyarsanız
Cehennemler kaynardı mazlumun yarasında. Kaç kanser kemirirdi beşerin dımağını.
Bursa Şubesi olarak biz başladığımız günden bugüne kadar yaklaşık 20 yıldır bütün hizmet dallarında bulunmaya gayret ediyoruz. 150 bini aşkın yetimimizin olduğunu İHH olarak konuşuyorum. 150 bini aştık elhamdülillah.
Kurumumuz Türkiye'de birçok hayır çalışmasının öncülüğünü gerçekleştirdi. Her zaman iftihar ettik, ediyoruz. Ama bilhassa Bursa teşkilatlarımız, Bursa ilimiz, Bursa şubemiz Türkiye'de İHH'nın yaptığı birçok çalışmanın öncülüğünü gerçekleştirdi. Bugün 152 bin yetime hamilik yapma imkanımız oldu. Sizlerin desteğiyle oldu, sizlerin gayretiyle oldu.
Mısır'da pazar kuruldu. Onu satın almak için, köle olarak satın almak için insanlar birbirini ezdi. En son kraliçe Züleyha'ya almak nasip oldu. O para onda vardı çünkü. Ezdi geçti herkesi ve satın aldı. Aldı ama aşık oldu. Aklı başından gitti, ayarı bozuldu, dile düştü. Her aşık dile düşer. Ölüm güzel şey, budur perde ardından haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? Toynbee 1975 yılında vefat etti, 86 yaşındaydı. Ölürken Washington'da yatıyor. Arnold Toynbee de
Bu eşsiz sohbetinden dolayı teşekkür ediyoruz. Allah kendilerinden razı olsun. Şimdi inşallah ödül töreni.
يدعون راجيا ألوانهم.